Elektrik Elektronik Mühendisliği Bölümü tanıtım videomuza hoş geldiniz. Değerli aday öğrenciler, sizleri aramızda görmekten büyük memnuniyet duyuyoruz. Bu heyecan verici yolculuğa adım attığınız Ankara Bilim Üniversitesi, Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünü tercih ettiğiniz için sizi tebrik ederiz. Ankara'nın kalbinde merkezi kampüsü ile nitelikli elektrik elektronik mühendisi yetiştiren Ankara Bilim Üniversitesi'ni tercih ettiğiniz için sizi tebrik ederiz. Bölümümüz, elektrik ve elektronik alanlarında mükemmel bir eğitim sunmanın yanı sıra, öğrencilerimizin potansiyellerini keşfetmeleri ve kendi alanlarında liderler olmaları için gereken desteği sağlamaktadır. Burada, teorik bilgiyi pratik uygulamalarla birleştirerek gerçek dünya problemlerine çözümler üretme fırsatına sahip olacaksınız. Misyon, Ankara Bilim Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği Bölümü modern dünyanın ihtiyaçlarını öngörerek mezunlarının, bilginin teknolojiye, teknolojinin de ürün ve uygulamaya dönüşümünde ulusal ve uluslararası ölçekte aktif görev alabilecek, nitelikli mühendisler olmasını görev edinmiştir. Vizyon, bölümümüzün öncelikli hedefleri arasında, mesleğini severek yapan, özgüveni tam, proje odaklı, teknolojinin gelişmesine ayak uyduran uygulamalı eğitim modeliyle mühendisler yetiştirmek yer almaktadır. Bu kapsamda bir mühendislik ekolü oluşturma prensibiyle yolumuza devam etmekteyiz. Mezunlarımız, elektrik, elektronik ve bilişim teknolojilerinin tasarlandığı, üretildiği ve pazarlandığı yurt içi ve yurt dışı özel sektör ve kamu kuruluşları ile araştırma merkezlerinde çalışabilmektedirler. İstihdam için savunma sanayi başta olmak üzere, kablolu ve kablosuz veri iletişim teknolojileri ve sistemleri, elektronik devre tasarım ve üretimi, robot ve robot teknolojisi, biyomedikal elektronik konuları bölümümüzün odak alanlarıdır. Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümü güçlü bir temel altyapı üzerine oturtulmuş seçenekli uzmanlık açılımları sağlayan öğretimi, modern imkanlar ve deneyimli öğretim kadrosu ile desteklenmiş bir mühendislik programını sunmaktadır. Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümüne ait taban puan, burslar ve kontenjanlar iki bin yirmi yılından iki bin yirmi üç yılına kadar yansıda sunulmuştur. Buradan görüleceği üzere bölümümüz puanları her geçen yıl yükselmektedir. Bölüm akademik kadromuz ve ilgi alanları şu şekilde özetlenebilir. Profesör Doktor Hakkı Gökhan ilk sayısal sinyal işleme, yapay zeka, konuşmacı doğrulama ve canlılık için derin sahtecilik uygulamaları. Profesör Doktor İsmail Coşkun kontrol teorisi ve uygulamaları, elektrik makineleri ve enerji dönüşümü, devreler ve sistemler teorisi. Profesör Doktor Halim Haldun Göktaş optik, fotonik, haberleşme, Doktor öğretim üyesi Ercüment Karapınar elektromanyetik, mikrodalga ve anten teknolojileri, elektronik, biyomedikal. Araştırma görevlisi Burak Yiğitcan Baştuğ güç elektroniği D C D C izole çeviriciler, tek fazlı ve üç fazlı invertörler, motor sürücüleri.
Bölüm dersleri ilk yıl için tüm elektrik elektronik mühendisliği bölümlerine benzer şekilde temel matematik, matematik ve fizik dersleri ile bölümümüze özel olarak elektrik elektronik mühendisliğine giriş ve uygulamalı Java eğitimlerini içermektedir. İkinci yıldan itibaren bölüm mesleki dersleri olan devre analizi, sayısal tasarım ve elektronik ile elektromanyetik alan teorisi derslerini içermektedir. Altıncı yarı yıl, üçüncü seneden itibaren haberleşme teorisi, elektromekanik enerji dönüşümü, sinyaller ve sistemler, sayısal sinyal işleme ve kontrol sistemleri gibi elektrik elektronik mühendisliği bölümünün zorunlu dersleri sunulmaktadır. Son dönem bitirme ödevinin yanı sıra uzun dönem zorunlu stajı tamamlanarak teorik bilgilerin uygulamaya aktarılması sağlanmaktadır. Bölümümüzde zorunlu derslerin yanı sıra birçok seçmeli ders sunulmaktadır. Bu derslerin seçimi öğrencinin ilgi alanı ile kardeş bilgisayar ve endüstri mühendisliği bölümlerinin ders içerikleri ile zenginleşmektedir. Ankara Bilim Üniversitesi, Elektrik, Elektronik Mühendisliği bölümünde zorunlu ve seçmeli teorik derslerin yanı sıra birçok laboratuvar ve uygulama dersleri sunulmaktadır. Bu laboratuvarlar, Elektronik ve Güç Elektroniği Laboratuvarı, Programlama Laboratuvarı, Devre Analizi Laboratuvarı, Haberleşme Laboratuvarı olarak sunulabilir. Öğrencilerimiz ilk yedi döneme yayılan temel ve uzmanlık düzeyi alan dersleri sonunda sekizinci dönemde toplam elli altı gün süreyle mühendislik bilgi ve birikimlerini uygulayabilecekleri staj programına katılmaktadırlar. Bu kapsamda staj anlaşması yapılan bazı kurum ve kuruluşlar ekranda görülmektedir. Erasmus Artı Öğrenci Öğrenim Hareketliliği Programı kapsamında öğrencilerimize dokuzu Avrupa Birliği ve biri Avrupa Birliği aday ülkesi olmak üzere on ülkedeki üst düzey üniversitelerde eğitim alma olanağı tanınmıştır. Her yıl yeni üniversitelerle ikili anlaşmalar imzalanmaktadır. Bölümümüze ait erişim bilgileri yansıda sunulmaktadır. Lütfen sorunuz olması durumunda bizimle temasa geçmekten çekinmeyiniz.